Eşref yetimlerden ayrılıyor mu? Yetimlerin başına Kadir mi geçecek? İlk olarak Nisan, komisere muhbirlik yapmadığına Eşref'i inandırdı. Ancak işler maalesef planlandığı gibi gitmeyecek. Kadir kendi konumunu garantiye almak için Eşref'i ortadan kaldırmanın peşindedir ve bu konuda Çiğdem'le işbirliği yapmaktadır. Çiğdem'in planı ise Eşref'e, Nisan'ın muhbirlik yaptığını inandırmak ve Eşref'i Nisan'dan uzaklaştırarak onu Kadir'e teslim etmektir. Bu şekilde Kadir komiseri aradan çıkaracak ve yerine Çiğdem'in geçmesini sağlayacaktır. Sezon finaline ise sadece iki bölüm kaldı. Peki, ikinci sezon olacak mı? Dizinin reytingleri zirvede olduğundan büyük ihtimalle ikinci sezonda olacak. Şimdilik sadece diğer diziler gibi yaz tatiline çıkacaklar. Sezon finalinde Eşref Nisan'ın aslında rüya olduğunu öğrenecek. Bu sırada Yakup Baba hayatını kaybedecek. Eşref'e de son vasiyeti olarak da yetimler sana emanet diyecek ve Eşref Kadir tarafından vurulacak ama ölmeyecek. İkinci sezonda ise karşısına yeni düşmanlar çıkacak. Efsane dolu bir ikinci sezon bizi bekliyor. Ayrıca videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Eşref Rüya'yı sevenler kanala abone olsun ve yorumlara kalp atsın.